Merhaba, iyi mi Cemile? He? İyi değil mi? İki kase koydum. Buraya şeker kaynamadan koyabilir miyim? He? Yok, kaynayınca koyacağım. He? Burada bayan arkadaşlarımızla üretim yapıyoruz. Bayram dolayısıyla baklava siparişlerimiz çok. Pastadır, içli köfte, mantı, o tür yöresel ürünlerimiz var. Onları yapmaya çalışıyoruz. Şu anda yoğunluğumuz baklavadan yana. Onun dışında baklavalarımız piyasaya göre gerçekten uygun, kaliteli. Şekerden yapıyoruz, glikoz kullanmıyoruz. Neye dikkat edecek? Yani kaliteli olduğuna dikkat edecek. Ürünlerin kaliteli olduğuna, katkı maddesi kullanılmıyor. Gördüğünüz gibi el açımı, fabrikasyon bir şey yok. Her şeyi annelerimizin yaptığı gibi eskinin annelerimizin yaptığı baklavalardan yapıyoruz. Ürünlerimiz de o şekilde kaliteli. Glikoz kullanmıyoruz dediğimiz gibi şekerden yapıyoruz. Tabii ki insanlar da bunun farkında. Kaliteli olduğundan dolayı daha önceden almışlar, çok da memnunlar.
Ev baklavası yapılıyor, hakiki ev baklavası yapılıyor. Ondan sonra kömbelerimiz var. Şu anda işte kömbelerimiz de az önce açıldı. Onlar da bayrama hazırlıklı bir şekilde yapılıyor. Kıymalı, patatesli. <clears throat> Bu şekilde üretim yapıyoruz. Bayat olan böyle hani biraz lastik simsi mi diyeyim, yumuşamış şekilde bizimkiler çıtır çıtır. Yendiği zaman hışırtı geliyor. O şekilde yani. Hani biz Arife gününe kadar tatlımızı daha önceden yapıp stok yapmıyoruz. Hani dolaplarda şey yapmıyoruz. Siparişe göre biz burada üretim yapıyoruz. Şu anda 230'a kadar tam saymadım da şu anda 230 falan açtık. Daha da işte 3 gün 4 gün geceli gündüzü çalışacağız. 350 piyasaya göre, evet. Hatta piyasaya göre hazır marketlerde olsun başka şeylerde çok uyguna satan yerler var. Ama biz piyasaya göre ev tatlısını yine biz uygun veriyoruz. Dışarıda 450, 500, 550'ye ev baklavasını satan yerler var, üretim yerleri var. Ama biz uygun veriyoruz. Hem kaliteli hem uygun. Kadınlara yönelik kadınları güçlendirme projesi olduğu için kadınlarla birlikte bu işleri yapıyoruz. Evde mesela evdekilerine de biz destek veriyoruz. Evde mesela yetişemediğimizde mantı yapsınlar. Ondan sonra işte bahçesinde nanesi mi vardır, pekmezi mi vardır, tudu mu vardır, yaprağı mı vardır. İşte biz oradaki evdeki bayanlara da bir nevi destek olmaya çalışıyoruz evlerinde. Hem evlerinde oturdukları yerde hem iş yapıyorlar. Bizlere de hem bizim yükümüz hafiflemiş oluyor hem de onlara bir kazanç kapısı olmuş oluyor.